Siz bakmayın evli barklı olduğunu abimin. Esas hikayesi Uğur abladır. Kerem ile Aslı'nınkinden bile daha büyüktür Allah'ıma. Eşsizdir, benzeri yoktur. Bekir abim kurşunlar yemiştir bu yolda. Kaç defa ölümlerden dönmüştür. Uğur ablamın peşinden gezmediği şehir, yürümediği yol, görmediği diyar kalmamıştır memlekette.
Sonra bak oğlum dedim kendi kendime. Yolu yok, çekeceksin. İsyan etmenin faydası yok, kaderim böyle. Yol belli, eğ başını usul usul yürü şimdi.
Hadi gelin sinsi mistik stille beni yenin. Dünya döndükçe dilim kesin emin. Bu rapim sana son yemin. Rap'e aşık bir şairle kapışman hayal. Mikrofonum tutuşur, sözlerimse helal. Gözlerini aç düşman, savaşa hazırsan, benimle kapışacaksan gel. Sözlerim sana XXXL. Geldi de geçti Fuchs, bugünü seçti. MCs kulaklarımı çizdiniz. Evet, bu trackte tilki dansı bildiniz. Siz kimsiniz, neysiniz ah? Her gün yeni bir bitme çıkar karşıma. Savaşım sözlerimde saklı kes. Hayalci MC'lere tilki etmez, tilki etmez pes. Sen git kahve köşelerinde takıl hadi. Kapıl rapime çakıl da bana bak. Wack MC'ler bile bu trackten ilham alacak. Şimdi tilki nakarata dönüp coşacak. Tilki savaşa hazır, hadi gelin sinsi mistik stille beni yenin. Dünya döndükçe dilim kesin emin. Bu rapim sana son yemin. Tilki savaşa hazır, hadi gelin sinsi mistik stille beni yenin. Dünya döndükçe dilim kesin emin. Bu rapim sana son yemin. Bu da benim dansım, bu da benim oyunum. Gözünü aç yoksa bu rapi sana koydum. Şimdi bak demedik mi mikrofon bende. Sinsi stiller beni yenecek hani nerede? Hadi gel de mikrofonuma bak ha. Hadi gel de yumruğumu yakından tat. Kardım sözlerim şimdi rapimde. Kağıtlarsa dilim şimdi sözlerimde. Bana baktığında düşman yolu gözlerim. Savaşımsa sözlerim, hadi beni gösterin. Bastığım her track düşmanı kastı. Bu savaşın çağrısı tilki dansı. Tilki savaşa hazır, hadi gelin sinsi mistik stille beni yenin. Dünya döndükçe dilim kesin emin. Bu rapim sana son yemin. Tilki savaşa hazır, hadi gelin sinsi mistik stille beni yenin. Dünya döndükçe dilim kesin emin. Bu rapim sana son yemin.